Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sana kaleye bok mu yetiştiriyor?
Ye. Yakalayak mı?
Ananı sikeyim seni.
Yakalayak mı?
Yakalasan ne yapacaksın ki?
Aynasını kır.
Döveceksin mi kaç yaşında?
Efendim abi?
Adam
Kırmızı yanıyor, adama çarpacaktı neredeyse ya.
Ya piç kurusu ya, kırmızı yanmış ya, 3 saniye olmuş.
Orada kırmızı yanıyordu, farkındaydın değil mi abi?
Evet.
Kırmızı yanıyordu orada.
Sarıda birine selam verirken de zaten temas halinde kaldık neredeyse. Dikkat etmedik, birine selam veriyordum.
Hı hı.
Ve sarıda geçerken de sana denk geldi.
Kırmızı yanıyordu, sarı değildi. Açıp gösterebilirim kameradan.
Camını açmadı lan. Camını açmadı.
Benden taraf benden konuşuyordu ya.
Ne dedin?
Sarıda geçtim ben diyor. Dedim ya kırmızı yanıyordu, kameradan göstereyim istersen dedim.
Ne diyor dediğini?
Ya bir şey diyemedik, suçlu zaten.
Ya çarpıyordu lan bana.
<laughs>
Lan geçti böyle.
İslam'ın yüzünden oldu hep. Bak.
Oğlum ben düşüyordum lan. Gördün değil mi? Kanka var ya ama harbi
Sarı motor var ya, Pulsar. Videoda düştün ya. Onun aynısıydı.
düşüyordum harbiden.
Allah'tan düşmedim. Yani tırstım bayağı çünkü fazla eğim aldı.
Normalden fazla oldu evet. Reis. Reisi Cumhur.
Ha?
Ne diyorsun?
Ne oldu sana?
Hayırdır, kavga mı istiyorsun kardeşim?
Abi.
Niye takip ediyorsun beni? Beni niye takip ediyorsun kardeşim?
İndirme bak beni aşağı. Zor onu kırarım sonra.
Hayır, kaç katlı motorun da aşağı ineceğim ben onu anlamadım.
Yani doğru söylüyorsun. Şu an zaten tam normal ortada.
Yüreğinin ince. <laughs>
Ben de anladım.
Efsane anlıyorum.
Ben de anladım. Ben...
Benim kadar olmaz.
Yok, yok.
Gaz açıyor, motor gitmiyor ki.
Bak onun sebebi ne biliyor musun? Bu pezevenk dönüyor.
He.
Arada o yüzden boşalmış. Bunu değiştireceğim ya.
<laughs>
Bak.
Evet. <laughs> Çeviriyorsun ama gaz yok. Döneceksin, döneceksin. Mal amına ya. Motois'e geldik kardeşim. Motois burası. Sana dedim ki müzenin karşısında. Neden buradan yardırıp basmaya gidiyorsun?
Olmuşuyla küfürleşmemi izlemedin mi?
Yok, küfürleşmedim.
Tam kanalıma koyamayacağım çünkü benim kameram yok. İzleyemem.
Çünkü benim kanalım yok.
<laughs> Yani kameram da yok oğlum zaten. Hadi kanalı hallettik. Hadi bir şekilde hallettik.
Kemal abi buradadır inşallah. Neyse bir girelim bakalım. Hadi eyvallah.
Bu ne lan? Motor mu bu?
Beğenmiyor musun?
Bunu da beğenmiyorum.
Ben çok beğeniyorum. Çok seviyorum motorumu. Oğlum
Suçlu.
V4'ü beğenirsin, Trump'ı beğenirsin ama cenazene R25'ler, CG'ciler gelir. Ya bir de RS'çiler gelir.
Ağzına bir sigara, gözüne de gözlük takayım mı?
Sen burayı montajla beni gittim şu an. Bastım gittim ya montajla.
<laughs> Yapmayacağım, rezil olamam.
Oğlum ışık yani yani kardeşim en güzel motor bindiğin motordur. Gerçi sen bunu çok güzel yapıyorsun R25. R1'i deliyor, R6'yı deliyor, CG'yi deliyor, V4.
Ya CG'nin hakkını yeme. CG'yi delmiyor kardeşim.
Pardon, CG demiyorum ki.
Ya illa linç yiyeceksin ha.
Özür dilerim CG'ciler. Hepinizden özür dilerim.
Bir daha özür dile, duymadılar.
Özür dilerim CG.
Yemin ederim uyuyorlar ya bu insanlar.
Geldim yanına durdum. Açtırdım pencereyi dedim. Görmeden mi yaptın, bilerek mi yaptın onu dedim. Vallahi dedi görmedim yemin ederim dedi, korkmuş bayağı o da.
Uyuyor uyuyor. İnsanlar uyuyor ama 90 lan oranınızı. 50 ile gidiyorsun. Gitsene sağa.